Evet sevgili arkadaşlar. Gezginlik hayatımda yaptığım belki de en eğlenceli videolardan biri olacak. Çünkü bu videomda size maymunlardan bahsedeceğim. Hepsi çok sevimli. Hani hep sokak yemekleri döner ya internette Hindistan'la ilgili. İşte insanlar hep şey der. Ya işte çok pis burası, aman oraya nasıl gidiyorsunuz? Ay vallahi ben hiç gidemem falan. Yani evet tabii ki pis. Fakat sadece pislik değil. Hindistan sadece kirli bir ülke demek değil. Hindistan'da çok güzel şeyler de var. Mesela maymunlar. Maymunlar gerçekten bence dünya üzerinde özgür olduklarında eşsiz canlılar. Çok sevimliler, çok sempatikler. Ya o kadar sevimliler ki bazen saatlrce oturup izledim onları. Yani oturup <laughs> izledim ve izlemekten zevk aldım. Neredeyse Hindistan'da gezdiğim tüm şehirlerde vardı maymunlar ve özellikle Jaipur'da şehrin her yerinde vardılar. Her bölgesinde. Onları mutlaka bir hayvanat bahçesinde görmüşsünüzdür. Ama hayır, tabii ki orada gördükleriniz aslında çünkü özgürken çok mutlu onlar. Çok hareketliler, çok sevimliler. Hayvanat bahçesindekileri ben de biliyorum. Onlar böyle işte orada takılıyorlar. Verilen fıstıkları yiyorlar falan filan. Neredeyse her yerde dikkat, maymunlar tehlikelidir. Cüzdanınıza ve telefonunuza dikkat edin diye uyarılar vardı tabii ki. Ben de bunların bir kısmına dikkat. İşte bazen içimden müziklik geldi. Onlara şımarıklıklar yaptım. Onlara sanki vuracakmış gibi yaptım. Fakat tabii ki vurmadım. Ama onlar da var ya acayip cesurlar yani. Ben onlara atak yapıyorum, onlar da bana atak yapıyorlar. O derece. Yani Hindistan'ın diğer zamanlarında olduğu gibi, fakat o daha da bir eğlenceliydi o zamanlar. Özellikle Jaipur'daki maymun tapınağı ki bunun adı Monkey Temple. Şu an o maymun tapınağını görüyorsunuz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İçeride belki de en az 500 tane maymunun yaşadığı bir tapınaktı. Ve evet, yani dünyanın her yerinde tapınaklar gördüm ama hayvanlar çok sevimliydi, maymunlar çok sevimliydi, tapınak güzeldi, dağın arasında bir yerdeydi ve mutlaka görülmesi gereken bir yer. Kesin. Ayrıca yine Mumbai'de böyle bir eski, çok eski bir tapınak var. Bu Mumbai'ye ulaşabileceğiniz bir ada ve bu adanın adı Elefanta Adası, Fil Adası gibi bir şey sanırım. Burada bulunan tarihi mağaralarda ki maymunları görüyorsunuz. Yüzlerce maymun, belki de 200 tane özgürce yaşıyorlar, orada besleniyorlar, aile kuruyorlar. <laughs> Oraya gelmiş olan enayi turistlerin ellerinde gıdaları çalıyorlar, cüzdanlarını çalıyorlar, telefonlarını çalıyorlar. <laughs> Bu enayi turistlerden biri de aslında bendim. Videoda gördüğünüz mısır aslında video çekilmeden 30 saniye önce benimdi. Bir elimde telefon, bir elimde mısır. Telefona baka baka öyle aheste aheste gidiyordum. Aslında maymunun bana doğru yerden geldiğini gördüm göz ucuyla ama tabii ki ben Türkiye'ye alışığım. Yani ben onu kedi sandım aslında. Aha bingo. Mısır maymunun elindeydi. Tabii o an etraftaki seyyar satıcılar ve diğer insanlar, ayrıca ben kahkahalar içinde gülmeye başladık. Tabii maymun da gördüğünüz gibi afiyetle mısırımı yemeye başladı uyan.
Bu hayvanlar istedikleri her yere çok rahat tırmanıyorlar. Yani evlerin en üst katlarına, tellere, yani kedilerden çok daha iyi tırmanıcılar. Yani Hintliler evlerini nasıl koruyorlar bu hayvanlardan onu bilmiyorum ve merak ediyorum. Aslında yani eminim mutlaka tüm kapıları kapatmak gerekiyor. Çünkü açık olan tüm kapı ve pencerelerden içeriye girebilirler. Hindistan'da sokaklarda çok sayıda inek, köpek ve maymun vardı. Yani sokakları neredeyse bazı yerlerde istila etmiş gibiydiler. Ama kedi neredeyse yok denecek kadar azdı. Yani fakat bilirsiniz yani Türkiye'yi, hatta özellikle İstanbul'u bilen bilir. Adım başı sevimli kediler vardır. Ama yani bence maymunlar kedilerden 2 kat daha sevimli. Evet, okey, sevimli ama en az 5 kat daha tehlikeli. O yüzden yani ben Türkiye'mizin bu kedisel durumuna dua ediyorum. Çünkü maymun olsa büyük ihtimalle daha tehlikeli olurdu. Yani maymunlardansa bence kötü kedi Şerafettin'i bile tercih ederim. Maymunları size sevimliliklerini anlattım. Kötü yönlerini de anlattım. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Belki bir gün maymunları keşfetmeye gideriz. Kim bilir. Bye bye.